Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Necdet İpekyüz. Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mecliste bile Covid var mı, yok mu, hastalık nasıl seyrediyor diye bir telaş içerisindeyiz. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'de en zor dönemde çalışmadı pandemi nedeniyle ve ilk açıldığında sadece güvenlik meselesini öne alıp pandemi meselesini tekrar öteledi. Ve açılmasıyla beraber bütün Türkiye'de pandemi bitti, normalleşme başladı, yeni normalleşme başladı diye bir tanım çıktı. Fakat biz bakıyoruz, aslında normalleşme dediğimiz süreç çok da anormal seyrediyor. Bölge illeri diyoruz, Kürt illeri diyoruz, ora diyelim, olağanüstü hal illeri diyelim, daha önce sıkı yönetim ilan edilmiş iller diyelim, faili meçhul cinayetlerin olduğu iller diyelim, yoksul iller diyelim, işsizliğin en yok fazla olduğu iller diyelim. Bu illerde arkadaşlar hastalık artıyor, ölüm artıyor. Bu insanlardan söz ediyoruz. Dezavantajlı kesimlerden söz ediyoruz. Bunu nereden söylüyoruz? Tartışmalar başladı. Turistler gelecek mi, gelmeyecek mi? Dışarıdan insanlar gelecek mi, gelmeyecek mi? Sağlık Bakanlığı bir harita açıkladı. Ve harita neydi? Yüzde yirmi dört. Batı Marmara. Yüzde iki. On iki kat. On iki kat fazla hastalık bu bölgede görülüyor. Ve şöyle bir grafiğe baktığımızda bu grafiğin en üstünde Güneydoğu Anadolu bölgesi diye yazılmış. Siyah olan Türkiye ortalaması, en altta Batı Marmara. Peki ne oluyor burada da böyle oluyor? Başka bir harita göstereyim. otuz bir Mart seçimleri, H D P'nin aldığı yerler. otuz bir Mart seçimleri, kayyum atanan yerler. Kayyum atanan. Batman'da benim vekili olduğum ilde bir haftadır her gün beş saat su kesik. Sağlık Bakanı ve herkes diyor ki ellerinizi suyla yıkayın, temizlenin. Arkadaşımız diyor ki elektrikler yok. DEDAŞ elektrikleri kesiyor. Diyoruz ki temizliğe dikkat edin. Elektrik yok, su yok, kötü muamele var.
Ve insanlar hasta oluyor. Ne deniyor? Bakanlık ve yetkililer kendinizi koruyun. Ya iktidar nerede? Hükümet nerede? Yetkililer nerede? Tüm yükü bireye veriyor. Bireye borç vermeye var, bireye kendini koru. Ama ne yapıyorsunuz? Yapmamanız gerekeni yapıyorsunuz, yapmanız gerekeni yapmıyorsunuz. Yapmamanız gereken nedir? İtirazlar olunca susun. Yürüyüş olunca çıkmayın. Basına demeç verince vermeyin. Sosyal medyada itiraz edince yapmayın. Yapmanız gereken vatandaşla beraber olmak, yurttaşla beraber olmak, o insanlara sahip çıkmak, o insanların dertlerine ortak olmak. Ama yasağa gelince varsınız, yasağı kaldırmaya gelince yoksunuz. İnsanların daha iyi olması için çaba harcarken hiçbir yerde yoksunuz. İnsanların kötü olması için sanki çaba harcıyorsunuz. dört ay yüz yirmi bir gün geçti. Sözde normalleşme deniyor. Batman'da, Siirt'te, Mardin'de, Urfa'da, Antep'te hastanelerde yer yok. Yoğun bakımlarda yer yok. İnsanlar sürekli hasta oluyor. Ve test yapılmıyor. Testi nasıl yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlar gittiğinde biz sadece sizden emin olursak test yapıyoruz diyorlar. altmış beş yaşını geçenlere, K O A H olanlara test yapılsın ki hastalık öğrenilsin. Test yapılsın ki filyasyon çalışması yapılsın, epidemiyoloji çalışması yapılsın. Ne yapılıyor? Bunun yanında insanlar itiraz edince, söz söyleyince soruşturma açılıyor. Asıl soruşturulması gereken bu araştırma önergesine destek olmak. Uludağ Üniversitesi'nde Kayahan Pala, Türk Tabipler Birliği'nin Covid izleme merkezinde çalışıyor. Arkadaşımız bu pandemi sürecinde nasıl baş edilebileceğini anlatırken hakkında Bursa Cumhuriyet Savcılığı, Bursa Valiliği ve Bursa Uludağ Üniversitesi soruşturma açıyor. Siz bilim insanlarına böyle davranırsanız değil pandemiyle baş etmek, pandemiyi arttırırsınız, hortlatırsınız, insanlar arasında daha beter hastalık çıkartırsınız. Bir diğer konu, toplumsal katılım yok. Her şeyde ben her şeyi bilirim diyorsunuz. Pandemi kurulları oluşturmuşsunuz, sivil toplum örgütleri içinde yok. Meslek örgütleri içinde yok. Demokratik kitle örgütleri içinde yok. Ama ne yapıyorsunuz? Liyakatı olmayan kendinize bağlı
Tamamlayın sözlerinizi Sayın İpekyüz.
o kurullara atıyorsunuz. Bürokratlardan oluşturduğunuz bir kurullar var. Başka ne yok? O kurulların hiçbir zaman toplumla bütünleşmesi yok. Toplumdan uzak, toplum adına karar veren bir yapıları var. Sosyal destek denilen bir şey yok. Hiçbir zaman insanları bu sürece katma yok. Tabana yayılma yok. Belli bir kesimi koruma var. Ve siz bu süreçte, normalleşme dediğiniz süreçte insanlar hastanede kıvrıl kıvrılırken Yasakta varsınız, gözaltında varsınız, köpekli işkencede varsınız, her türlü kötü muamelede varsınız ve atanmış kayyumlar yerel yönetimleri yok etmiş, toplumsal katılımı yok etmiş. Ve bu kayyumlar suyu kesiyorlar, elektriğin açılması için çalışmıyorlar, insanların sürece katılması için çalışmıyorlar. Ne için varlar? Sanki siz bu hastalıkta kendi kendinize her şeyi çözeceksiniz. Biz kendi kendimize her şeyi çözebiliriz ama öteden beri biliyoruz. Toplumsal katılımın olduğu hakla beraber her şeyin üstesinden gelebiliriz. Bugün birçok hastanede yer yok. Şimdi Diyarbakır'dan örnek vereyim. Dicle Üniversitesi, Gazi Yaşargil Hastanesi, birçok hastanede yer yok ve normal
Teşekkür ediyorum Sayın İpekyüz. Evet.